Milletimizin canı daha fazla yanmasın dedik. Üç hafta tam kapanma için gecikmeyin, bu işin sonu iyi değil dedik. Aşı tedariğini ciddiye alıp bir an önce aşıları getirin, başka çıkış yok dedik. Dar gelirli vatandaşlarımızı, hani işlerine toplu taşımayla gitmek zorunda olan ve çoğunluğu da genç olan dar gelirli vatandaşlarımızı, öğretmenlerimizi öncelikli olarak aşılayın dedik. İnsanüstü bir gayretle çalışan sağlık ordumuz yoruldu. Yüklerini hafifletin, onlara moral verin dedik. Esnek mesai uygulamasına acilen dönün, milyonlarca vatandaşımızı aynı saatte toplu taşıma araçlarına bindirmeyin dedik. Ekonomik destek paketleri önerdik, kaynaklarını gösterdik. Ama maalesef bir kulaklarından girdi, diğerinden çıktı. Biz işi ciddiye alıp önlemleri sıkıştırmalarını beklerken onlar gittiler, lebalep dolu kongreler yapıp virüse davetiye çıkardılar. Sonuç, Türkiye dünyada en çok vaka görülen birinci ülke oldu. Aziz milletim, biz bu tabloyu hak etmedik. Ama özveriyle çalışan doktorlarımızın, sağlık ordumuzun uyarılarını dinlemeyenler, aklın ve bilimin yolundan sapanlar Türkiye'yi maalesef bu korkunç tabloyla baş başa bıraktı. Salgını ciddiye alıp üzerine düşeni yapmaya çalışan ülkeler birer ikişer normale dönerken Türkiye'nin en kötü dönemini yaşıyor olması bir büyük basiretsizliğin, bir büyük ciddiyetsizliğin, bir büyük beceriksizliğin sonudur. Bu tablo milletimizin değil, iktidarın eseridir. Bu kürsüden daha önce de bilim kuruluna seslenip uyarmıştım. Ya çıkın gerçekleri anlatın ya da sizi susturuyorlarsa istifa edin demiştim. Bilim kurulu pazartesi günü yine toplandı. Bilimin ışığında neler yapılması gerektiğini Sağlık Bakanı'na anlattılar. Peki sonra ne oldu? Bilim Kurulu'nun çözüm planı bir tavsiye muamelesi gördü. Kaybedecek tek bir saatimizin bile olmadığı bir zamanda yirmi dört saat daha heba edildi. Neden? Sayın Erdoğan inceleyip karar verecekmiş. Burası çok önemli. Hangi bilgiyle, hangi birikimle belli değil. Kardeşim sen doktor musun?
Sen enfeksiyon uzmanı mısın? Böylesine uzmanlık isteyen bir konuda kararı niye sen veriyorsun? Kararı niye bilim insanlarına bırakmıyorsun? Bu nasıl bir hırs, bu nasıl bir nobranlık, bu nasıl bir sorumsuzluk? Böyle ciddiyetsizlik olmaz. Böyle devlet yönetilmez. Yazıktır, günahtır. Aylardır acilen üç haftalık tam kapanmaya geçin diyoruz. Esnafımızı, çalışanlarımızı koruyacak önlemleri alın, ülkemizi üç haftalık bir kapanmayla rahatlatın diyoruz. Bilim bunu söylüyor. İşin uzmanları bunu söylüyor. Sen hala kafana göre takılıyorsun. Sayın Erdoğan, ülkeler birer birer Türkiye uçuşları durduruyor. Türkiye'nin en önemli gelir kaynağı olan turizm sezonu yaklaşırken milyonlarca çalışanın ekmeğiyle oynadın, mutlu musun? Vatandaşlarımız hastanelerde yatak bulamıyor, mutlu musun? Milletimiz aşı beklerken Libya'ya yüz elli bin aşı gönderip caka satmaya utanmıyor musun? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Yazıklar olsun. Hadi bizi duymazlıktan, duymamazlıktan geliyorsun. Onu anladık. Ama Türk Tabipler Birliği çıktı, üçüncü ve en yüksek zirvedeyiz dedi. Onu da mı duymadınız? İstanbul Tabipler Odası, hastaneler doldu, hastalar sıra bekliyor dedi. Onu da mı duymadınız? Ankara Tabipler Odası seslendi. on iki saat sedyede bekleyen hastalarımız var dedi. Onu da mı duymadınız? Adana, bir yılın sonunda başa döndük. Tam kapanma şart dedi. Onu da mı duymadınız? Bursa, sözün bittiği yerdeyiz. Durum tespiti işe yaramaz dedi. Onu da mı duymadınız? Giresun, vakalar pik yaptı, görmüyorlar mı diye sordu. Diyarbakır, vakalar altı yedi kat arttı, bu yükü taşıyamayız dedi. Samsun, tükenme noktasındayız dedi. Onları da mı duymadınız? Urfa, Van, Mersin, Ankara, Hakkari'de doktorlar feryat etti, neler oluyor diye hiç mi merak etmediniz? Duymadınız, merak etmediniz, umurunuzda bile olmadı. Çünkü milletimiz canıyla uğraşırken siz başka hesapların, başka planların peşindesiniz. Şimdi de çıkıp utanmadan salgının bu noktaya ulaşmasından seksen dört milyon hepimiz sorumluyuz diyerek suçu milletin üzerine atmaya çalışıyorsunuz. Kurallara uymayanları, önlem almayanları ayrı tutuyorum. Ama hayır, bu tablonun sorumlusu milletimiz değil.